Çernobil'i unuttuk mu? O felaketin Karadeniz'e nasıl ölüm getirdiğini bilmeyen var mı? Hepimiz sevdiklerimizi kansere kurban vermedik mi? Bugün aynı tehlikeyi Akkuyu'da, İnceburun'da yeniden getiriyorlar. Peki biz Akkuyu ve İnceburun'daki bu tehlikeleri görmezden mi geleceğiz?
Kışı nasıl geçireceğini düşünüyor. Vergide adalet yok. Gelirde adalet yok. Kepçeyle aldıklarını kaşıkla vermeye çok görüyorlar bize. Şimdi meclisin gündeminde sevgili dostlar 2025 bütçesi var. Bütçe bizim vergilerimizle oluşturuluyor. Halkın ihtiyaçlarının karşılanmadığı, kamusal hizmetlere yatırım yapılmadığı bir bütçe servet transferinden başka bir anlam taşımaz ve bir soygun bütçesidir.
Biz biliyoruz ki burada deresine, toprağına, havasına, suyuna sahip çıkan Karadeniz halkı bütçesine de sahip çıkacak. Evet, bizler kamusal alanda hizmet üretenleriz. Öğretmenleriz dedik, hemşireleriz dedik, doktorlarız dedik. Hastaneye geldiğinizde ilk sizi karşılayanlarız. Okullarda sizi ilk görenler bizleriz. Biz kendi emeğimizin karşılığını almak istiyoruz. Ama bir şey daha istiyoruz. Nitelikli hizmet üretmek istiyoruz.
Erikli'nin madenine hayır diyoruz. Hayır için buradayız. Biz Erikli'yi korumalıyız, koruyucu. Her zaman gece gücümüzü oradayız. Şirketlere hayır, madene hayır. Yani biz dedelerimizden, babalarımızdan bize kalan, yani biz oraya asla vermezdik. Canımızı verdik, oraya vermezdik.
Aslında mitingin özeti bu. Zahide ablan dedi, hiçbir şey vermeyeceğiz. Boşuna gelmesinler, boşuna da uğraşmasınlar.
Uzungöl denince ilk akla ne gelir? Bir algı operasyonuna maruz kaldığımız için biliyorum ön yargılar var.
Ben bu yargıdan kurtulmamızı istiyorum. Biz orayı yağmalamışız, efendim talan etmişiz. Bunu özellikle bize yaptıklarını bilmenizi istiyorum. Böyle yaparak bizi yalnızlaştırdılar. 2019'da Erikli gibi bir gece vakti ansızın geldiler. Evlerimizi yıktılar, tapulu yerlerimiz. Biz oradan buradan gelip kamu arazilerine konmuş gibi lanse ediyorlar. Biz orada doğduk, büyüdük ve yaşıyoruz ve yaşayacağız. Doğamıza sahip çıkacağız.
Topraklarımızda madenci istemiyoruz. Havamızı, suyumuzu kirletiyorlar. Yaşam alanlarımızı yok ediyorlar. Bahçelerimizi, meyvelerimiz yok oluyor. Su kaynaklarımız kirletiliyor. Zenginler zengin olurken biz sefalete sürükleniyoruz. Ordunun %74'ü Fatsa gibi olacak.